وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا. آمين. Sadaka Resulullah. Muhterem müminler, aziz ihvan-ı din, hutbemiz ziyadesiyle ehemmiyet arz eden bir konu hakkındadır. Suyun israf edilmemesi hakkındadır. Yokluğu yaşanmadıkça varlığının değeri bilinmeyen çok büyük nimetler var. Onlardan biri de sudur. Su, Yüce Allah'ın semadan, gökyüzünden tertemiz olarak indirdiği, temizlik vesilesi kıldığı rahmet ve bereket kaynağıdır. Hutbemin başında okumuş olduğum ayet-i kerimede mealen Rabbimiz şöyle buyurur: İçtiğiniz suya düşünerek, akıl ve tefekkürle inceleme yaparak bakmaz mısınız? O suyu buluttan siz mi indirdiniz? Yoksa indiren biz miyiz diyor Hazreti Allah. Dileseydik o gökten indirdiğimiz yağmur suyunu acı, tuzlu yapardık. O halde size tatlı, sağlıklı, tertemiz suyu indiren Rabbinize şükretmeniz gerekmez mi? Böyle buyurarak suyun Allah'ın büyük bir nimeti olduğunu Cenab-ı Hak bize ikaz ederek irşad ve haberdar etmektedir. Muhterem müminler, su sadece bireysel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda toplumsal bir haktır. Her insanın, hatta bütün canlıların sağlıklı ve yeterli suya erişme hakkı vardır. Zira insanlar suyla hayatlarını sürdürür. Hayvanlar suyla can bulur. Bitkiler suyla yeşerir. Sebze meyvelerimiz onunla gelen, yeşeren ürünlerdir kardeşlerim.
Öyleyse bilmemiz lazımdır ki su insanın dilediği gibi tüketebileceği sınırsız bir kaynak değildir. İlahi bir emanettir. Sadece bize değil, gelecek nesillere de aittir. Bu sebeple suyu dikkatli kullanmak, korumak, adilce paylaşmak hepimizin hem dini, hem insani, hem de vicdani sorumluluğudur. Suyu ölçüsüzce, musluğu rastgele açık bırakarak kullanma hakkımız yoktur. Her yaratığın, yaratılmış her varlığın hakkını ihlal vardır su israf etmekte. Rabbimiz Kur'an'da buyurur ki: وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah müsrifleri sevmez. Allah müsrifleri sevmez buyuruyor. Muhterem müminler, ellerimizi yıkarken, abdestimizi alırken, dişimizi fırçalarken, tıraş alırken, banyo yaparken, meyve sebzeleri yıkayıp temizlerken gereğinden fazla su tüketmek israftır, israf haramdır. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest alırken suyu fazla kullanan bir sahabeye akan bir nehirden, bir ırmaktan, bir denizden bile abdest alacağınız zaman suyu gereksiz kullanmak israftır diye ikaz ve irşad ederek bizim de dikkatlerimizi konuya çekmiştir. Evde, parkta, bahçede, tarlada, iş yerinde, okulda, sokakta, nerede olursak olalım, hangi amaçla olursa olsun suyu gereksiz harcamak israftır. Alışkanlıklarımızı bırakmamız lazım. Abdest alırken suyu sonuna kadar açmamamız lazım. İhtiyaç miktarı kadar açmak lazım. Abdest alıyor olmak bize onu rastgele kullanma hakkını vermez kardeşlerim. Hayatın bütün alanında, abdestli namazda olsun olmasın, hayattaki bütün işlerimizde suyu israf etmemeye riayet etmemiz lazımdır. Buna riayet etmemek, sulama sırasında kendi hakkı ile yetinmeyip başkalarının suyunu gasp etmek, herkese ait olan suyu kendi menfaati için kaçak kullanmak, insanların hakkına girmek, kul hakkına girmek günahtır.
Aşırı kullanım sebebiyle suyun komşularımıza ulaşmasına engel olmak da kul hakkıdır, vebaldir. Öyleyse Müslüman Allah'tan korkar. Müslüman medenidir. Müslüman kendisi için istediğini Allah'ın mümin kullarına, Allah'ın hak sahibi kullarına da isteyen insandır. Temiz su kaynaklarını zehirli endüstriyel atıklar, kimyasal gübreler, ilaçlar ya da çöpler ile kirletmek, atık suları arıtma yapmadan nehirlere, göllere boşaltmak, denizlere boşaltmak, insanların ve canlıların hayatını tehlikeye atmaktır, haramdır, vebaldir, günahtır. Muhterem müminler, hiç kimse benim imkanım var, ben zenginim, param var, istediğim kadar su harcarım, istediğim kadar kuyu açarım, kime ne deme hakkına sahip değildir. Çünkü su güçle, parayla ya da teknolojiyle elde edilen bir nimet değil, Allah'ın gönderdiği bir nimettir. Allah'ın gönderdiğini rastgele başkasının hakkını da gasp ederek ve israf ederek kullanma hakkını hiç kimseye Allah vermemiştir. Rabbimiz dilemezse hangi teknoloji suyu gökten indirebilir? O murad etmezse hangi güç suyun toprağın derinliklerinde kaybolmasına engel olabilir? Nitekim Rabbimiz Kur'an'da buyurmuş ki Estağfirullah, قُلْ أَرَأَيْتُمْ اِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ. De ki söyleyin bakalım, söyleyin bakalım, suyunuz çekilip kaybolursa size kim temiz bir su kaynağı getirebilir? Öyleyse kuraklık, çevre kirliliği, bilinçsiz tüketim sebebiyle temiz su kaynaklarımız her geçen gün azaldığının şuurunda olmamız lazımdır. Böylesine bir zamanda bize düşen toprağımız çölleşmeden, ağaçlarımız, bağımız, bahçemiz kurumadan, sularımız yok olmadan gerekli tedbirleri almaktır. Suyumuzu ölçülü ve dengeli kullanmak, suyumuzun bir damlasını dahi israf etmemek, su kaynaklarını ve çevresini kirletmemektir vazifemiz. Su kaynaklarımızın korunmasına vesile olacak ağaçlar dikmek, yeni ormanlar oluşturmak. Çünkü ağaç ve orman suyun gelmesine, rahmetin inmesine vesiledir. Sıcak günlerde hayvanlar için su mekanları, su kapları hazırlamak insani vazifemizdir.
Yüce Rabbimiz dağlarımıza, vadilerimize, ovalarımıza, susuz kalmış arazilerimize, tüm bölgelerimize, alem-i İslam'a ihtiyaç olan her kuluna bol ve bereketli rahmet yağmurları nasip eylesin. Gökten rahmetini, yerden bereketlerini ikram edip bereketlerini eksik etmesin, müstefid ve müstefiz kılsın. Sözümüzün sonu hutbeme başlarken okuduğum Peygamberimizin çoğu zaman yemekten sonra yaptığı bir duadır. Efendimiz şöyle dua ederdi. Mutlaka sofraya oturduğunda elini ağzını yıkar. Mutlaka Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diye başlar. Mutlaka tıka basa yemez. Sonunda da şu duayı okur, ellerini yıkardı kardeşlerim. Elhamdülillahillezî at'amena ve sekana ve kefana ve avana. Bizi yediren, bizi suya doyuran, bizim ihtiyaçlarımızı gideren, bizi barındıran Allah'a hamdolsun. Amin. Ala inne ahsenel kelam eblağ nizam kelamullahil melikil aziz allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.